Herkesin merak ettiği Hotbut'un kurucusu Uğur Bey'in yanındayız. Bu lezzetin sırrı nedir Uğur Bey?
Bu lezzetin sırrı tamamen doğal ve yüzde yüz Türk malı olmasıdır. Yani bu lezzetteki hiçbir katkı maddesi içermez, doğal olması, bu baharatların ve tamamen hepsinin doğal olmasından kaynaklanan bir lezzettir. Ve yüzde yüz Türk malı, hiçbir kimyasal içermeden elde ettiğimiz bir üründür bu bizim.
Uğur Bey, bu lezzeti sadece İstanbul'daki şanslılar mı tadabilecek?
Ya kesinlikle hayır. Yani Türkiye'nin her yerinden franchise talepleri alıyoruz. Ama bunun için seçici olmak zorundayız. Ee, çok yakın zamanda e, Türkiye'nin geneline bu ürünü yayacağız tabii ki.
Evet, biz de bu lezzetleri tatmak için sabırsızlanıyoruz ve hemen masaya geçiyoruz. Sektörün nabzı son hızıyla devam ediyor.